Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere elmalı sirkenin faydalarından birazını anlatmaya çalışacağım. Kameramız biraz şey oldu. Bir dakika hemen ayarlayalım bunu. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, elmalı sirke neye iyi gelir? Bununla ilgili size biraz bilgi aktaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar elmalı sirke gerçek anlamda doğal bir mucizeye sahip olan, Allah tarafından bize verilen bir nimettir arkadaşlar. Arkadaşlar elmalı sirke ne için iyidir? Bununla ilgili size bilgi aktaracağım. Dediğim gibi arkadaşlar güneş yanıklarını yatıştırır. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar başka ne gibi mesela faydaları var? Bunu size söyleyeyim. Şimdi hatırladıkça arkadaşlar, çünkü elimdeki olan imkanlarla ben video çekiyorum. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Arkadaşlar dişleri beyazlatır. Toksitleri arındırır arkadaşlar. Harici olarak sirke gerçek anlamda arkadaşlar çok mucizevi bir su mu diyelim? Sirke mi diyelim artık, hadi. Onu söyleyemedim. Bunu aynen böyle. Evet arkadaşlar yani gerçek anlamda arkadaşlar biraz araştırdığınız zaman zaten kendiniz de göreceksiniz ama ben burada kendi videomda sizlere biraz bilgi aktarmak istiyorum. Arkadaşlar bunu içtiğiniz zaman yani bir suyun içine biraz sirke attığınız zaman arkadaşlar pH değerini, yani vücuttaki pH değerini dengeliyor. Bak böyle düz düz düz. Heh. Yani illa ki sana kızalım mı yani? Sen o kadar video çektin. Profesyonel değilsin ya arkadaşlar. Yani şimdi görmüş olduğunuz gibi elimizdeki olan imkanlarla arkadaşlar video çekmeye çalışıyoruz. Yani biraz abone sayımız az. Sizden biraz destek bekliyorum arkadaşlar. Yani biraz daha destek olursanız o zaman daha güzel imkanlarla, bak ben düzeltiyorum kamerayı. Bu habire yan tutuyor. Ben anlamıyorum yani. Ben biraz sinirleniyorum yani. <laughs> O da ayrı bir konu. Şimdi arkadaşlar elmalı sirke mesela diyelim ki arkadaşlar siz soğuk aldınız ve grip oldunuz. Arkadaşlar gerçek anlamda elmalı sirke bunun için birebir. Bir bardak suya elmalı sirkeden arkadaşlar 5 damla 6 damla, yani fazla koymasanız iyi olur çünkü elmalı sirke biraz Yani güçlü bir sirke yani. Sirke gerçek anlamda çok güçlüdür arkadaşlar. Onun için fazla koymayın. Yani mide, yani her şeyin fazlası zarar olduğuna göre sirkenin de fazlası zarardır. Bunun altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar nezle olduğunuz zaman bir su bardağın içine bunu düz tut canım benim. Biraz da yukarı kaldırabilirsin, böyle düz tut. Heh. Bir bardak suyun içine, baba ışığı aç ya, gözünü seveyim ya. Neyse. Tamam, kapatma. Bir bardak suyun içine arkadaşlar, kusura bakmayın babam ışığı kapattı. Her seferinde öyle oluyor arkadaşlar. Yani elimizdeki olan imkanlarla yapıyoruz arkadaşlar. Yani şimdi ben abone istiyorum biraz. Yani ben buradan sizlere biraz faydalı bir şeyler yapabiliyorsam, yani bu benim iyi kalpli olmamdan dolayıdır ve siz de iyi kalpli olun ve lütfen izlerken videoyu, mesela bir tane videom 300 bin 500 bin izleniyor arkadaşlar ama kimse abone olmuyor arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Bu güzel kardeşinize destek olun arkadaşlar ki hani biraz daha ekipman alabileyim. En azından belki birkaç kişi benim sayemde biraz ceplerine para girer arkadaşlar. Yani şu anda elimizde olan imkanlarla yapıyoruz dediğim gibi. Evet arkadaşlar, konumuza geri dönersek bir bardağa arkadaşlar 5 bilemediniz 6 maksimum arkadaşlar, en fazla 6 damla sirkeli su attıktan sonra arkadaşlar bunu her gün yapın, uygulayın, için daha doğrusu. Yani günde bir bardak içerseniz arkadaşlar bu kafidir. Çünkü elmalı sirke fazlası iyi değil. Size bunu da söyleyeyim, her şeyin fazlası iyi değil. Arkadaşlar diyelim ki uykusuzluğunuz, hani uyuyamıyorsunuz diyelim ki. Oğlum bak sen manyak mısın? Bak düz tut, bak böyle düz tut. Bak düz belli yani. Bu düz, bak düz belli. Tamam mı? Heh, bu düz belli. Hani sen bak görüyorsun mesela yamuktur. Bak böyle dur ya, böyle ha. Aferin, şimdi biraz da buraya gel canım benim. Tamam mı? Heh. Buraya öbür taraf çıkmasın. Ha görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Rezil olduk vallahi. Düz tut he. Şimdi arkadaşlar marketlerde satılıyor. Tamam mı? Haberiniz olsun. Diyelim ki arkadaşlar uyuyamıyorsunuz geceleri, tamam mı? Arkadaşlar elinize az bir şey, tamam mı? Elinize arkadaşlar markaya çıkartmamak adına bunu yapıyorum. Yani burayı kapatıyorum, kusura bakmayın. Çünkü telif melif yemek istemiyorum. Gülüm bak rica ediyorum senden ya. Arkadaşlar Allah aşkına bana biraz destek verin ya. Yemin ederim var ya, ekipmanım olmadığı için işte böyle yeğenlerime şey yapıyorum. Yeğenlerim de beni kanser ediyor. Heh. Arkadaşlar böyle, tamam mı? Elinize az bir şey, tamam mı? Böyle birazcık koyuyorsunuz. Tamam mı? Bundan sonra arkadaşlar bunu yastığınızın üstüne attığınız zaman arkadaşlar bu sizi hemen uyutur ve rahatlatır yani. Bunu da size söyleyeyim. Arkadaşlar sirkeli su arkadaşlar dezenfekte olarak da kullanılabiliyor. Yani ev temizliğinde hepimizin bildiği gibi eskiler bilir bunları. Herkes arkadaşlar kendi evindeki temizlik için, hijyen için eskiden herkes bunu kullanırdı. Bunun da altını çizeyim sizin için.
Arkadaşlar buna benzer bir sürü bilgi var. Yani bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil. Arkadaşlar bir de dişler için dişleri beyazlatıyor dedik değil mi? Evet, dişleri beyazlatıyor dedik. Arkadaşlar dişlerinizi fırçalayın, tamam mı? En az bir 10 dakika dişlerinizi incitmeden fırçalayın. Daha sonra arkadaşlar fırçaladıktan sonra az bir şey arkadaşlar, mesela 3 damla sirkeli suyu bir çay bardağına koyun. Onu ağzınızda çalkalayın arkadaşlar. Bu gargara yapın yani. Bu gerçek anlamda arkadaşlar dişleri bembeyaz yapıyor. Bunun da altını çizeyim. Arkadaşlar sirkeli su tonik görevini görüyor. Yani yüzdeki lekeleri yok ediyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar hani ben şimdi bunları size aktarıyorum. Bunların hepsini ayrı ayrı videolandırıp onları da sizlerle paylaşabilirim. Ama sizden ricam arkadaşlar, böyle güzel videolarım tamam. Bütün videolarım güzel değil. Mesela bazıları öyle saçma sapan videolarım da var. Ama böyle beğendiğiniz videolar varsa arkadaşlar onları bari paylaşın. Hem insanlar fayda görsün hem de bize destek olmak adına arkadaşlar sizden rica ediyorum. Yani şu an bak yani 1 milyon izlenmeye yakınım arkadaşlar. Hala 1700 küsür aboneyim. Yani bu abone sayımı arttırmam lazım arkadaşlar. Yani abone olacaksınız arkadaşlar. Başka bir şey yok. Abone olup like atın. Kendi sayfalarınızda bu videoları paylaşın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum yani. En azından arkadaşlar böyle benim yeğenlerim benim sayemde en azından belki onlar da biraz ekmek parası kazanır yani. Çünkü ben tek yapıyorum. İster istemez kazandığım para miktarı az oluyor. Ne kadar çoğaldıkça arkadaşlar ben de ileriki zamanlarda hem ekipman yapacağım hem de belki sizlerin sayesinde belki 50 tane, belki 100 kişi, belki sizlerin sayesinde belki kendi evlerine ekmek götürecek. Yani bunu da belirtmek istedim. Çünkü arkadaşlar video çekiyorum gerçek anlamda. Yani bunu da size söyleyeyim. Zaten YouTube kanalımda bir tane çekiliş yaptım. Yani kazandığım paramın yani bir bölümünü arkadaşlar hani elimden geldiği kadar yani ekipman almaya çalışıyorum ama yetersiz kalıyor. Yetersiz kalıyor. Bak görüyorsunuz oraya bak, burası çıkıyor canım. Burası çıkmasın. Böyle böyle. Ha. Böyle buraya gel, böyle buraya gel, kaçma. Evet arkadaşlar yani biraz destek ol, hani sizden destek istiyorum. Yani kısa ve öz destek istiyorum. Uzatmayalım çünkü bazı arkadaşlarımız çok konuşuyorsun diyorlar. Onlar da hak veriyorum çünkü ben çok konuşmayı seven bir insanım. <laughs> Konuşmayı seven bir insanım arkadaşlar. Yani aslında konuşmayı severim. Evet doğru ama mesela videolarda arkadaşlar hani gereken desteğim olmadığı için burada işte sıradan böyle videolar çekip arkadaşlar sizlerle paylaşmak zorunda kalıyorum. Neden? Çünkü program ücretli programlar var. Hani videoları düzenlemek için işte ses kaydı yapıyor, ne bileyim kesiyor, biçiyor filan, ne bileyim bir sürü tantana filan şey var.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ve özellikle bunu belirtmek istiyorum. Çocuklar lütfen eğer ki bu videoları izliyorsanız ailenizden yardım aldıktan sonra lütfen faydalanın. Bu fayda herkes için ama lütfen çocuklara duyurumdur. Lütfen çocuklar siz de annenize, babanıza, ebeveynlerinize danışmadan lütfen bu tür şeyleri kesinlikle uygulamayın yani. Çünkü bilmiyorsunuz. Daha sonra farklı şeyler olabilir yani. Onun için mutlaka ama mutlaka arkadaşlar, yani ben bile olsam kim olursa olsun arkadaşlar, herhangi bir bilgiyi aldıktan sonra mutlaka onu bir araştırın. Gerçek mi değil mi? Tamam, ben bunları aldığım kaynaklar var, öğrendim. Mesela baktım, araştırdım, eyvallah. Ama kendi çabalarımla ve elimin gücümün yettiği yere kadar öğrendim. Ama bu da var. Mesela bunu öğrendiniz ya. Arkadaşlar siz de sorun, siz de araştırın. Mesela her yerde sorabilirsiniz. Doktorlara sorabilirsiniz. Şifalı bitkileri yerlerine gidip, aktarlara gidip sorabilirsiniz. Yani mesela bu bilgi zor bir şey değil arkadaşlar. Tabii bizim size aktardığımız bilgilerin hepsi doğru. Bunu da ben altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar bir de elmalı sirke başka ne işe yarıyor? Ayaklarınız kokuyorsa arkadaşlar suyla karıştırın biraz, tamam mı? Mesela 10 damla bir su bardağının içine koyun. O suyla arkadaşlar ayaklarınızı yıkayın. Hatta bir leğene koyun. O suyu sıcak suda olursa daha iyi olur. Ondan sonra arkadaşlar ayaklarınızı 10 dakika içinde bekletin. Kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar ayak kokusu diye bir şey kalmaz. Bunu da size belirteyim. Vücuttaki toksitleri atıyor arkadaşlar. Yani pis olan kirleri, yani kir filan milan mesela yüzünüze uyguladığınız zaman, mesela diyelim ki bir bardak suya 3 damla sirkeli su damlattınız arkadaşlar. Bununla yüzünüzü yıkadığınız zaman yüzdeki bütün kirleri, gözenekleri açıyor. Tamam mı? Kirleri gidiyor. Gözenekleri açılıyor. Ve arkadaşlar en güzel şeyi de arkadaşlar ben bunu kendi deneme ve kendi görmüş olduğum bir şey size açıklamak istiyorum. Arkadaşlar bir arkadaşımız vardı, yanımıza geldi. Saçlarım kepekli falan dedi. Ben de yardımcı oldum kendisine. Dedim ki sirkeli su kullan saçların için. Kepek falan kalmaz dedim. Harbiden de arkadaşlar bu bilgim gerçekti zaten de ben biliyordum ama denememiştim. Yani deneyenleri gördüm ama kendi gözlerimle görmemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar kendisi inanın ki kepek diye bir şey kalmadı yani. Ve şu anda hala hala da kullanıyor. Hem saçlara parlaklık kazandırıyor. Hem arkadaşlar saçları güçlendiriyor. Hem de kepek diye bir şey bırakmıyor. Yani bir bardak suyun içine arkadaşlar 6 damla sirkeli su koyduktan sonra arkadaşlar bunu fıs fıs yardımıyla, hani kuaförlerin kullandığı fıs fıs var ya, cam sil var ya, Temiz bir cam, temiz bir fısa koyup arkadaşlar bunu saçınıza uygulayabilirsiniz ama akşamları mutlaka saçınızı yıkamak şartıyla. Çünkü ne kullanırsanız kullanın arkadaşlar. Çünkü belirli bir süreden sonra vücut terliyor ve ister istemez vücuttaki toksitleri dışarı atıyor. Toksitler de karıştığı zaman arkadaşlar burada değişik bakteriler oluşabiliyor ve hastalıklar da meydana gelebiliyor. Hijyen çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar sirkeli suyla duş alabilirsiniz. Bir kovanın içine arkadaşlar 3 yemek kaşığı arkadaşlar sirkeli suyu koyduktan sonra, ılık bir suyun içine koyduktan sonra bununla duş aldıktan sonra arkadaşlar vücudu arkadaşlar tertemiz yapar. Kesinlikle sanki kendinizi baştan aşağı arkadaşlar dezenfekte yapmış gibi olursunuz yani. Bu da çok güzel bir buluş diyelim. Buluş değil de bir yöntem diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdiden bize destek veren, bizi destekleyen, bize yardımcı olan, bizim videolarımızı sağda solda paylaşanlara arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bunu da size söyleyeyim. Haber siteleri falan varsa onlar da bizi paylaşırsa çok sevinirim. Yani ben herhangi bir hak talep etmeyeceğim. Telif videolarım arkadaşlar teliflidir, haberiniz olsun. Yani benim videolarımı kullanırsanız ben eğer ki kaldır dersem kaldırırsınız. Yani öyle bir şey söz konusu değil. Tamam, haberiniz olsun. Herkes videomu etiketleyebilir ama bu şartla arkadaşlar. Diyelim ki mesela benim videomu paylaştınız ya. Benden paylaşıp başka bir platformda paylaştıysanız sıkıntı yok. Ama mesela web siteniz varsa sıkıntı yok. Zaten orada benim yine reklamımı yapmış oluyorsunuz. Karşılıklı destekleşmiş oluyoruz. Yani bu da herhangi bir hak etme iddiasında bulunamam yani. Bunu da size belirteyim yani ben kötü bir insan değilim arkadaşlar. Yani sadece bana destek olduğunuzu bileyim yeter arkadaşlar. Bir de videomu indirip de Nalo YouTube, Nalo TV işte böyle hani benden bahsederseniz ona da bir şey demem ama videomu alıp kendi başka bir yerde paylaşıp benden hiç kesinlikle bahsetmeyip sanki bunu başka birisi yapıyor gibi görürsem o zaman uyarırım yani. Telif falan atmam yani arkadaşlar. Çünkü herkes iyi insan. Yani olsun yani en azından 5 kuruş benden kazansa ne olacak yani. O da bir şey değil de yani ama sadece benim şeyim nedir arkadaşlar? Hani emeğe biraz saygılı olmamız lazım. Herkes için geçerli bu. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videoda daha çok abone olup sizlerin önüne çıkarım. İnşallah daha güzel video çekerim arkadaşlar. İnşallah daha güzel miktarlarda video çekiliş yaparım. Çekilişimiz de var arkadaşlar Instagram'da. Haberiniz olsun. Nalo TV 47 yazdığınız zaman çekilişimiz de var. Kazandığımın paranın bir kısmını dağıtıyorum. Hani bunu da size belirtmiş olayım. Yani aslında ben iyilik yapmak için yapıyorum bunu. En azından ben diyorum ki ihtiyaç sahipliğinden birisine çıksın. Şimdi ben gidip verdiğim zaman bir insana, o insanın gururu inciniyor. En azından böyle yaptığım zaman adam beni görmüyor, ben adamı görmüyorum. Hesap numarasını veriyor, gönderiyorum parayı mesela.
Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah hepinizden razı olsun şimdiden. Bana destek olan, abone olan, yardımcı olan herkese sonsuz saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.